Siyonist rejim işgal altındaki topraklarda Yahudiler için 7000 yerleşim birimi inşa
يا جند الإسلام سلمتم، أنتم أحفاد حطين، شهدوا أفعال حجارتنا.
Yılmadı. Bir uyanış şiir anlar.
HÜDA PAR Ankara olarak Sincan'da açmış olduğumuz resim sergisindeyiz. Bu çalışmalarımızı birçok ilde devam edeceğiz. Öncelikle dünyada ve Türkiye'mizde doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine ciddi bir ayaklanma var. Bu ayaklanma İsrail'in yapmış olduğu zulümlere tabii ki. Bununla birlikte bu mitinglerin, bu gösterilerin, bu tepkinin de aslında doğru okunması gerektiğini düşünüyoruz. Hükümetimizin bu anlamda bu tepkileri doğru okuyarak somut adım atması aslında gerekmektedir. Öncelikle zaten büyük elçiliklerin çekilmesiyle birlikte bu ortadan kaldırdı. Ama İsrail'le yapılmış olan ikili anlaşmalar, ticari, siyasi, askeri anlaşmalar var. Türkiye'nin bu anlaşmalardan çekilmesini bekliyoruz. Reel politiğin arkasına sığınılmamasını istiyoruz. Bununla birlikte yönetimimizdeki insanlar Selahattin Eyyubi gibi, Nurettin Zengi gibi, Abdülhamit Han gibi adımlar atarlarsa topyekün arkalarında da durmaya hazırız.